Herkese merhaba. Ben bu programın sunucusu Gafur Şafak AKGÜL. Bizler Radyo Televizyon birinci sınıf öğrencileriyiz. Sinemanın Şafağı başlığı altında film inceleyip kendi gözümüzden sizlere anlatmaya çalışıyoruz. İlk geçen ilk iki programda ilk başta kendimizi tanıttık. İkinci programda da komedide kendi beğendiğimiz en iyi üç filmi sizlere aktarmıştık. Geçen hafta seçim yaptıktan sonra filmler arasında birincisi olan sizlerin de oylarıyla Arog oldu. Arkadaşlarımı da <laughs> paylaşayım.
Evet.
Buradan e, programı yürüttüğüm arkadaşlarıma da hemen pas atayım. Onlar da kendini biraz tanısınlar. Mehmet,
Merhaba, ben Mehmet Erdal KILINÇ. Radyo, televizyon ve sinema birinci sınıf öğrencisiyim.
Miraç.
Ben Miraç Ufuk Öz. E, Radyo, televizyon ve sinema birinci sınıf öğrencisiyim ben de. Aynı şekilde Medipol Üniversitesi'nde.
Şöyle bir genel soruyla başlayayım aslında. Vizelerden falan çıktık. İlk vizelerimiz.
Evet.
Nasılsınız? Nasıl geçti? Yoğundu. Sen hasta oldun Mehmet.
Ben ikisine katılamadım hastalığımdan dolayı. Ama onun dışında güzeldi yani.
E, senin için iyi geçti vizeler.
İyi geçti yani.
Miraç.
Ya benim bir hukuk ders problemim var. Onun dışında hepsi çok muazzam geçti gerçekten sınavlarım. Bir hukuk sınavında bir bocaladım ya. Boşluğuma denk geldi böyle. Beynimi kullanamadım bir sınavda.
Evet. Zaten psikolojik olarak aslında orada kendini biraz şey yapmıştın. Hatta sana yardımcı olmaya çalıştık.
Evet, bir üfledim. Üfledim püfledim ama olmadı.
<laughs> Ama olmadı. Bu haftaki konumuz iki bin yirmi ikinin son filmleri, vizyona çıkacak filmlerini sizlere anlatacağız. Bireysel anlatacağımız filmler varken ortak seçtiğimiz filmler de var. Bunları sizinle anlatmaya, paylaşmaya çalışacağız.
Hı
Ve ilk filmimiz Türk yapımı Kurak Günler. Vizyona giriş tarihi dokuz Aralık.
hı. Hı.
Yönetmeni Emin Alper.
Evet.
Türü de dram. Peki konusu ne Mehmet?
Konusunu ben mi anlatacağım?
Konusu ben şöyle okuyabilirim aslında. Bir süredir kurak sorunlarıyla boğuşan bir kasabaya yeni atanan genç,
Hı hı.
Savcı Emre Bey ile Belediye Başkanı Selim, yerel gazeteci Murat ve kasabanın eşrafında aranan arasında yaşanan çekimleri bizlere anlatıyor bu film.
Hı hı.
Peki bu filme sizce bir insanlar neden gitmeli? Türü dram.
Çünkü ben Emin Alper'e güveniyorum. Ee, az da olsa sağlam öz.
Hı hı. Hem yönetmeni hem senaristi kendisi.
Aynen. Az da olsa sağlam öz filmler çekiyor. Kız Kardeşlerim gibi.
Hı hı.
Ee, Bundan önce de sanırım Sen Ben Lenin diye bir filmi vardı.
<laughs> Abluka ve Tepenin Ardı filmleri de varmış.
Aynen.
Evet, daha çok bunlarla tanınmış kendisi.
Abluka iki bin on beş, Tepenin Ardı iki bin on iki de sanırım.
Hı, vay vay evet. Adam tarihi biliyor.
Ee, işte yani genel olarak Emin Alper'e güvendiğimden dolayı gidip izlemeye değer bir şey olduğunu inanıyorum ben.
Ben ilk defa diyorum kendisinin ismini. Ekin Koç burada belki benim için önemli olabilir. Çünkü filmlerin dizilerini izledim. İşte program öncesinde bahsetmiştik en son.
Evet.
Botweiler filmi, Şampiyon filminde de çok iyi oynamıştı.
Hı hı.
Son dönemlerde zaten bayağı şey oldu.
Selahattin, kusura bakma böldüm.
Önemli değil ne demek.
Şey Selahattin Paşalı da oynuyor bu filmde.
Hı hı.
Aşk yüz bir'le gelmiş.
Ha, evet.
Aa, evet evet doğru doğru.
Doğru.
<laughs> Aşk yüz bir de iyiydi.
Evet.
Yani konusuna bakacak olursak e, kuraklık sorunlarına boğuşan bir kasabaya yeni atanan genç bir savcı var.
Hı hı.
E, Yani biraz sanki böyle bir tanıdık bir şeymiş gibi, bir konuymuş gibi hani e, işte kasaba taşraya yeni atanan bir memur görevlisi oradaki düzeni değiştirmeye çalışırlar ve herhangi e, oranın etnik veya diğer e, e, kültürel sorunlarıyla boğuşur, adapte olmaya çalışır vesaire.
Hı hı.
Böyle bir, bir tema mı işleyecekler tam bilmiyorum yani tam olarak.
Evet dediğin olabilir.
Hani ama hani bu konuyu daha önce de birçok kez e, gerek komedi filmlerinde ironi anlamında gerek ciddi anlamda izledik böyle konular daha önce.
Tabii.
Bize daha farklı ne verecek bilemiyorum film tabii izlemeden net bir şey konuşmak mümkün değil.
Bana filmin yapısı Bir Zamanlar Anadolu'da tarzında geldi böyle.
Hmm.
O yüzden de biraz aslında heyecanlandım yani. İzlemeyi merak ediyorum.
Bir zamanlar Anadolu dram filmi mi o da?
Dram filmi.
Hı.
Evet.
Aynen.
Okey.
Bayağı güzeldir.
Güzel.
İzleyin mutlaka.
Hı. Peki bu ay toplamda yedi, yirmi yedi film vizyona giriyor. Bunların on biri Türk, on biri de yabancı. beşi de animasyon. Ee, ilk filmimiz neydi filmin adı? Söylediğimiz.
iki bin yirmi iki.
Evet, Kurak Günler. İlk filmimiz.
iki bin yirmi iki güzel bitecek bence. Ee, geçtiğimiz on yıldan on yılın hatta geçtiğimiz birkaç yılın aksine biraz bol karşıladık bu filmi. Bir, bu seneyi bir sürü film çıktı.
Evet.
Sen çok izleyemedin mi?
Özellikle ben bu sene çok film izleyemedim. Üniversite sınavı, işte üniversiteye yerleşme vesaire.
Hazırlık falan.
Aynen çok vaktim olmadı ama mutlaka izleyeceğim yani bunları telafi edeceğim.
Ben de daha çok film değil de daha çok dizi izledim ben bu sene ya. İşte Muhteşem Yüzyıl Kösem. Muhteşem Yüzyıl.
Türk dizilerine devam ediyoruz.
<laughs> Kurtlar Vadisi. Ama güzel filmler var, şey diziler var.
Ama şey var. E, diziye başladığın zaman yanına başka şeyler sıkıştırmak biraz zor hale geliyor bence. Yani en azından benim açımdan. Hani
Hı.
Aynen.
filmleri arda arda izleyebilirim ama bir diziye kendimi çok kaptırmışsam araya pek bir şey sokamıyorum çoğu zaman ya. Yani diziler biraz insan o yönden şey yapıyor yani.
Doğru doğru. Ben de etkiliyor. Evet.
Evet kesinlikle.
Bir sonraki filme ben geçeyim istersen.
O zaman Fabelman'lar.
Fabelman değil.
Değil mi?
Önce Lamborghini'yi söylemek istiyorum.
Hey, senin birisi anlatacağım film.
Aynen.
Peki. Dinleyelim bakalım.
Ee, Lamborghini bir Bobby Moresco'nun e, yönettiği bir film. E, Lamborghini ve e, Enzo Ferrari, yani Lamborghini'nin o zamanki işte mucidi e, Ferruccio'muş adamın adı.
Hı hı.
Umarım doğru telaffuz etmişimdir.
Ne zaman çıkıyordu o film?
Bu film Ar- Aralık'ta çıkıyor.
<laughs> Aralıkta. Bütün buradaki bütün filmler Aralıkta çıkıyor.
A- aynen Aralık'ta çıkıyor.
Aralık'ta yani. Yani iki bin ikinin son filmleri.
Aynen.
Aynen. Ee, Enzo Ferrari ve şeyin e, Lamborghini'nin, Ferruccio'nun e, Grand Prix'te Cenevre Grand Prix'sinde karşı karşıya gelmesini konu alan bir filmmiş.
Hı hı.
Hı hı.
Ben arabaları seven biriyim. O yüzden animasyon <laughs> animasyon alanı değil.
Araba deyince animasyon geliyor mu aklıma? <laughs> Ya anladım anladım.
Direkt arabaların kendisini seviyorum. O yüzden e, heyecanlandım biraz. Bana Ford ve Ferrari havasını verdi.
Aynen. Onu diyecektim.
Aynen. O şey Le Mans yarışlarından bahsediyordu.
Aynen öyle.
Bu da Grand Prix'ten bahsediyor. İlgimi çekti yani benim izlemeyi isterim mutlaka.
Süper.
Evet, e, o kapışmalarla ilgili de yani ben birkaç şey görmüştüm. Mesela işte e, Enzo Ferrari Lamborghini işte mucidi yani onun artık hani onu yaratan kişi diyeyim olan kişi işte Enzo Ferrari tarafından işte araba yapılamaz falan filan gibi bir algıya sahipmiş sanırım.
Hı
İşte onun Tam doğru söylememekle birlikte işte yaptım hatta işte daha iyisini yaptım, daha güzelini yaptım gibi bir tabir de var hatta yani işte daha iyi bir spor araba yaptım, daha ucuz maliyettim falan gibi bir şeyleri vardı yani onun da.
Doğru. O zaman ben de kendi bireysel filmimi anlatayım mı? Zaten size aktarmıştım. Garip Bülbül Neşat Ertaş'ın filmi. <laughs> Biyografi filmi. Son dönemde biyografi olarak e, Türk sinemasında önemli isimlerin filmini çekiyorlar. İşte Kasım'da da Barış her ismin.
Her ismin filmini çekiyorlar.
Evet.
Barış Manço kaldı sırada. <laughs> Barış Akarsu da çıktı on sekiz Kasım'da.
Evet.
Ve bunun e, yani Garip Bülbül Neşat Ertaş'ın yönetmeni çok tanındık bir yönetmen. Ömer Faruk Sorak. Belki şu an aklınıza.
Ömer Sorak. Evet.
Çünkü adam Vahşi, Yahşi Batı'nın yönetmeni.
Hı hı.
Gora yönetmeni. Gora'yı seversin Mehmet.
Tabii.
Gora'nın yönetmeni bu adam.
Herkes sever.
Ömer Faruk Sorak.
Tabii.
Yılmaz Erdoğan'la da Vizontele'nin yönetmenliğini yapmış bir isim.
Evet.
Ee, burada da senarist de Mert Dikmen. O da Barış Akarsu Merhaba filmin hem yönetmeni hem senaristi.
O.
Yani adam Kasım'da şey vizyona giriyor bir tane filmi. Bir tanesi de Aralık'ta sıkı çalışıyor.
Sıkı çalışıyor.
Hem senaristi hem de yönetmenliğini üstleniyor.
Ömer Faruk Sorak'ın Sınav diye de bir filmi varmış. iki bin sekiz yapımı. iki bin altı yapımı, kusura bakmayın.
Hı hı.
Bayağı iyi bir filmdi bu arada.
Evet.
İzlediniz mi onu?
Hayır.
Ben çok duydum aslında sınavı sürekli ama izlemedim.
Türü dram mı onun da?
Türü e, komedi dram.
Komedi mi? Komedi dram.
Aynen.
Hmm. İzlenebilir.
Yani bu biyografi filmlerinin yani benim gözümde aslında başlatan film sanırım Müslüm filmi oldu.
İzlenir bence.
Müslüm evet.
Ondan sonra hani e, Müslüm vardı.
Bergen.
Tam biyografi filmi sayılmaz ama Ayla yani o çekim tekniğini diyorum. Mesela Ayla bir ara hani Oscar'a aday olacak falan gibi muhabbetler vardı. Sonradan iptal edildi falan gibi şeyler oldu mesela. Ee, biraz hani bu Müslüm filmi şeyi başlattı yani bi- biyografi furyasını başlattı Türkiye'de.
Biyografi.
Ha çekim anlamında kaliteli işler yapıyorlar ama artık e, biyografi filmleri beni biraz baydı Türkiye'de yani
Evet.
Ben
O konuda
herkesin.
açıkçası Türkiye'deki biyografi filmlerini çok iyi bulmuyorum. Çoğunu.
ben iyi buluyorum. Değişik bir şekilde <laughs> iyi buluyorum.
<laughs> Bil- Bilmiyorum.
Müslüm'ü çok iyi buldum. Hatta ikinci kere falan gittim.
Hı hı.
Özellikle Timuçin Esen oynuyordu ve şarkılarını da iyi söylemiş.
Ya, Müslüm filmi güzeldi.
Yani Müslüm Müslüm güzeldi ama Bergen'i ben hi-
Bergen de fena değildi ya.
Ben izlemedim ya.
hiç sevmedim yani. Bergen'i hiç
Oyunculukları falan mı?
Ber, Bergen Bergen genel olarak çekilmemeli gereken bir filmdi yani.
Hı.
Yani bu senaryo çekilmemesi gerekiyordu. Yani çok böyle atlama vardı ve sadece Bergen'in şey vurucu lafları derlenmiş gibi hani sanki.
Olabilir.
Biraz göze e, şey mi vardı yani hani verilen mesajların çok göze sokulması gibi miydi yani böyle hani e, sürekli vurucu lafları söylüyor vesaire.
Aynen. Aynen.
Evet olabilir.
Biraz evet öyle olabilir.
Ama Müslüm filmi oyunculuk açısından Timuçin Esen beğendiğim bir isim. Ben severim Timuçin Esen'i yani.
Ben çok beğendim.
Hani oyunculukları vesaire. Ben hatta e, filmi izlemeye gitmeden önce bakmamıştım hiç böyle. E, Timuçin Esen olduğunu başta telef- sinemada telefondan baktım.
Hı hı.
Bilmiyordum ilk izlemeye gittiğimde. Yani anlamamıştım onun Timuçin Esen olduğunu. Güzeldi yani. Güzel rol yapmıştı.
Bir de bu oyunculuk rolünü kabul etmek de öyle zor bir iş. Çünkü Müslüm şey oynuyorsun. Yani zor bir işti gerçekten ama güzel.
Evet, ses eğitimi falan da almış.
Ses eğitimi almış evet. Bir de omuzlarını falan oynatıyor diye filmde. Onlar da güzel yani.
Hı hı. Evet, evet.
Güzel detaylardı. O zaman şimdi ortak filmimizi anlatmamıza geçelim.
Fabelman'lar.
Steven Spielberg.
Yönet Steven Spielberg.
Spielberg.
O- Yönetmeni ve senaristi kendisi.
Evet.
Türü dram.
E, bildiğim kadarıyla zaten senaryosunun da e, kendi hayatından kesintiler olduğunu biliyorum.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki kendi çocukluğunu yansıtıyor aslında biraz filmde.
Aynen. Evet. E, yarı biyografi bir film.
Hı hı.
Yani otobiyografi oluyor bu gerçi.
E, otobiyografi evet.
E, kalitelidir.
Michael Williams oynuyor.
Kesinlikle kalitelidir Steven Spielberg varsa.
Evet.
Evet, Steven Spielberg deyince e, yayın başlamadan önce bir konu açıldı.
Benim aklıma
Hı hı.
Yayın, e, Steven Spielberg deyince aklınıza hangi film geliyor? Şafak e, azınlık raporu dedi.
Azınlık raporu.
Mehmet dedi ki nasıl azınlık raporu olur?
Peki bilim kurgu.
Hani Jaws var ortada dedi.
Yani aynen.
Yani
Abi Jaws'ı izledim ben.
Abi,
Ondan önce de yani Köpek Balığı filmleri izlemiştim.
izlemiş.
Ondan dolayı pek sarmamış olabilir.
hayır.
Ondan önce köpek balıklarıyla onun bir sürü ayıran yanı var ama bak.
Evet.
Ve ya mesela Steven, Steven,
Ne mesela?
<laughs>
Steven Spielberg e, çok güzel bir şey resmen köpek balığı yaratıyor o filmde.
Evet.
He, arka planında.
Anladın mı? Arka planı değil direkt köpek balığının kendisi filmin konusu.
Evet.
Yani güzel bir ortam sağlamış ve ikon, ikonlaşmış bir film artık. Kült bir film o yani.
Evet. Hatta
Steven Spielberg dediğinde kafana onun gelmesi gerekiyor senin. Başka bir film gelmesi gerekmiyor.
Ben Steven Spielberg'i yeni tanıyan bir insanım aslında. Belki o biraz cahilliğim olabilir.
Ha, olabilir.
Jura- işte Jurassic Park vesaire biraz gel ama e, Jaws artık böyle bir dediği gibi ikon haline gelmiş ve yani işte köpek balıkları, köpek balığı filmleri vesaire var ama bulunduğu dönemde büyük ihtimalle bir korkuya falan sebep olmuştur mesela.
Jurassic Park. Onun haline gelmiş.
Anladın mı?
Aa,
Artık hani ikonluktan ileri böyle bir şey haline geliyor bazen. Hani filmlerde veya kitaplarda yaratılan e, yaratıklar e, kendi içinde de bir mit haline geliyor aslında yavaş yavaş.
gerçeklik hissi uyandırıyor.
Hani çünkü hani ayrı bir kültürü oluyor vesaire oluyor mesela. İşte Lovecraft kitaplarında falan bunun örneğini görüyoruz biz. Bunun gibi işte Jaws da bir artık bir kült mit haline gelmiş, bir yaratık haline gelmiş.
Hmm.
Hani bu asıl vurucu nokta bu zaten. Hani köpek balığı filmi var hani. Benim karşıma çıkıyordu. <laughs> İşte televizyon kanallarında geceleri böyle karada yürüyen köpek balıkları bile gördüm ben yani.
Bir tane daha köpek balığı var Meg diye.
Şey Meg, Meg köpek balığı
Ha Mac.
Yani Megalodon aslında.
filmi değildir. Megalodon'un filmidir.
Megalodon. O da köpek balığı ya.
Ama yani bilmiyorum bence bir Jaws değil tabii ki.
Evet. O beni daha çok sardı Jaws'tan.
Ya
Tabii canım.
<laughs> Evet.
Şafak.
Onun farklılık olabilir. Ne?
Şafak sinema programındayız.
Ama Jaws biraz da şey gibi ya.
Lütfen.
E, Godzilla, Godzilla, King Kong filmleri gibi. Full C G I ile full e- eğlenceli filmler işte vakitini geçir, izle vakit geçir yani.
Doğru.
Evet, Jaws C G I ile çekilmiş bir film değil ama.
Bir, bir şey yok orada da. Ha, Jaws için demedim, o ayrı bir şey. O zaten eski film, o zaman çok gelişmiş değildi.
Jaws değil.
Evet, o zaman üçüncü filmimize mi geçiyoruz?
Yok, Fabelmans'ı biraz daha konuşabiliriz.
Konuşuruz tabii.
Aynen. Şey, e, ilginç güzel bir film. E, otobiyograf,
Hı hı.
otobiyografik bir film yarı.
Otobiyografik. Yani güzel bir iş çıkacak çıkacağına inanıyorum. Konusundan biraz bahset istersen sen.
İki, iki Aralık'ta çıkıyor iki bin yirmi iki.
Hı hı.
Ee, oyuncu kadrosu Michael Williams, Paul Dano.
Evet.
Tanıyor musunuz bu oyuncuları? Yani filmlerini falan izlemiş miydiniz önceden? Ben izlemedim.
Şey Paul Dano'u biliyorum tabii ki.
Paul evet.
Şey Paul Dano eee, daha önce Little Miss Sunshine diye bir film vardı.
Paul Dano kim?
Onda ilk tanıdım. Daha sonra There Will Be Blood isimli bir film var, daha vardı Paul Thomas Anderson'ın. Eee onda tekrar izleme şansı buldum. Müthiş bir oyuncu. Ben çok severim yani kendisini.
Evet.
Harika.
Bayağı iyi aktör.
Ya konusu e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Arizona'da mütevazı bir ailede büyüyen e, yani küçük bir çocuğun aslında sinemaya olan ilgisini anlatıyor diyebilirim.
Hı hı.
Zaten e, Steven Spielberg de böyle küçükken İkinci Dünya Savaşı'nda doğmuş ama sinemaya farklı bir ilgisi olmuş.
Hı hı.
Küçük yaşta da ödülleri almış yani bayağı iyi, iyi ödülleri var. Dolayısıyla e, bizi böyle bir film bekliyor. iki Aralık iki bin yirmi ikide çıkıyor.
Hı hı.
E, izlenebilir. E, sinemaya gidip arkadaşlarınızla veya bireysel olarak izleyebilirsiniz bu filmi de.
Yani e, bununla ilgili de şöyle bir yorum olacak. E, hani bu İkinci Dünya Savaşı sırasındaki işte ilgisi çıkmasıyla alakalı. Bu aslında hani e, işin travma boyutunun iyi şeylere sebep olması gibi bir şey mesela. E, İkinci Dünya Savaşı'nda işte böyle şeylerden uzaklaşmak için vesaire gidip işte adam e, sinemaya olan ilgisini geliştiriyor sonuçta İkinci Dünya Savaşı sırasında.
Hı hı. Doğru, evet, mantıklı.
Ama mesela şey gibi e, bilirsiniz e, işte Yüzüklerin Efendisi'nin yazarı Tolkien mesela.
Hı hı.
O, o da aslında e, Bir Dünya Savaşı sırasında vesaire ya da ondan öncesinde savaş ortamında aslında gördüğü şeylerden esinleniyor. İşte şey muhabbeti vardı ya oradaki işte orklar Türk falan muhabbeti vardı ya.
Hı.
Minik bu büyük travmaların insanın yaratıcı, beynindeki yaratıcı tarafın harekete geçirmesiyle ilgili bir tema var aslında burada. Çünkü küçük travmalardan güzel şeyler ortaya çıkartıyorlar.
Çok güzel bir yorumdu. Evet.
Teşekkür ederim.
Küçük travma.
Küçük değil, büyük bir travma aslında.
<laughs> Küçük travma.
Savaş büyük bir travma, büyük bir küçük bir travma değil yani.
O zaman üçüncü filmimize geçelim mi?
Geçelim.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa Steven Spielberg hakkında.
Yok.
Avatar, Suyun Yolu.
Avatar.
İkinci filmin ismi.
Aynen.
Tabii ki yönetmen ve senaristi yine aynı. James Cameron.
James Cameron ilk filmi James Cameron yapmamıştı diye hatırlıyorum.
Aa.
İlk film kim yaptı ben de bilmiyorum bu arada.
Şey
Şimdi bakalım.
Hemen bakalım.
bakalım.
Oyuncu kadrosu ama aynı baktığımızda.
Evet, oyuncu kadrosu aynı.
Türü yine bilim kurgu. Zaten o, iki bin dokuz, iki bin dokuzun on altı Aralık, on altı Aralık zamanında çıkmış.
Evet.
Bu filmde on sekiz Aralık'ta vizyona giriyor. Yani bir Aralık, aynı zamana yakın bir dilimde.
Evet. Hemen hemen aynı zamanlarda. Mehmet bakarken hani biz de biraz bahsedelim hani Avatar hakkında yani.
Bahsedelim, evet.
Ee, biraz tabii ki bazı filmler iyidir. Bazıları çok iyidir. Bazıları da devrimdir.
Bunlar çok mu iyi?
Yani Avatar herhalde görsel efekt konusunda devrim niteliğinde film. Mehmet de sen de katılacaksındır.
Evet. üç.
Kesinlikle katılıyorum ve kusura bakmayın James Cameron'muş bu arada ben.
Tabii ki.
Yani.
James Cameron.
Ben yanlış hatırlıyormuşum.
Ben baktım diye hatırlıyorum onun için. Yok, problem değil.
Karıştırdım herhalde seriyi.
Hı hı.
Evet Miraç, devam edelim.
Av-
Ee, hani devrim niteliğinde bir film e, kesinlikle.
Hı hı.
Hani e, bir şeylerin e, oyuncuların hani ekstra çaba harcayarak ya da yönetmenlerin çok büyük zahmetlere girerek çeki- çekeceği şeyleri aslında görsel efektlerle de daha kolay bir şekilde, belki de bazen daha etkili şekilde yapabileceğini bize gösteren bir film ki ondan sonra da büyük ihtimalle çok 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 daha büyük görsel efekt stüdyoları kurulmuştur. Çok daha büyük yatırımlar yapılmıştır. Bu bir kanıt kanıtladı büyük ihtimalle görsel efektin gücünü Avatar bize.
İlham alınmıştır onlardan. İlk üç D filmiymiş galiba, değil mi?
Olabilir, bilmiyorum.
Olabilir, ben de tam bilmiyorum.
Abim de söylemişti bunu bana da, ilk üç D gözlükle izleyeceğimiz filmler arasındaymış.
Hmm.
Böyle bir bilgi.
Şey Avatar Avatar bence muhteşem bir film.
Avatar bir de sen bahset bakalım biraz. Çok seviyorsun.
Çünkü böyle aslında alışık olduğumuz böyle bir dünya var ve dünyanın dışında başka bir ortama seni taşıyor. Yeşilliklerin farklı olduğu, bitkilerin farklı olduğu, her şeyin farklı, insanların dahi farklı olduğu bir ortam yani ve daha önce bu bu ortamda insanlar ve bu canlılar birlikte yaşamış ve bir sorun ortaya çıkmış.
Evet.
Avatar aslında o sorunu halletmeye gidiyor oraya. Mesela ben ben çok sevmiştim yani ilk izlediğimde. İkinci filmde de daha çok o Avatar'ın dünyasından bahsedecek. Çünkü çünkü bildiğim kadarıyla e, kendilerini yaşam alanı aramalarıyla ilgili bir film bu.
Evet evet. Konusunda öyle.
E, o yüzden daha fazla o dünyayı tanıma fırsatımız olacak. Daha fazla bitki, daha fazla canlı. Benim çok heyecanlandırıyor Avatar.
Ve galiba e, ileri tarihlerde de eğer ikinci film iyi bir izlenim alırsa devam edecek gibi bir görüşte var. Çünkü internete yazdığımda üç dört filmleri de çıkıyor hemen.
Evet.
iki bin yirmi altı falan diyor.
Benim bildiğim kadarıyla direkt anlaşma yapıldı bu konu hakkında.
Anlaşma yapılmış mı?
Aynen. Ee, ardı ardına direkt filmler çekilmeye devam edilecek yani.
İyi izlenirse. Yoksa izlenmese anlaşma yapıldığı için anlatacağım.
İzlenmese de yine izlenir ya.
Yani yapımcıya kendini kanıtlamış sonuçta ilk filmle.
Avatar.
Yapı- yapımcı kendinden emin, yani yapımcı emindir e, filmin tutacağından. Hani ikinci film birinci film kadar büyük bir e, şey uyandırmasa bile sonuçta onun yarısı kadar bile uyandırsa çok büyük bir rakam ortaya çıkıyor. çıkıyor. Bu bile üçüncü ve dördüncü film için yeterli bir sayıdır büyük ihtimalle. Tabii eleştirmenlerin yorumları falan da çok önemli ama e, hani dediği gibi herhalde Avatar'ın ikinci filmi bize daha yeni bitkiler, daha değişik manzaralar, bize daha güzel manzaralar, daha değişik düşsel şeyler sunacak bize yani. Gördüğümüzde ağzımızı açık bırakacak manzaralar sunacak bize büyük ihtimalle. Görsel efektin gücü de bu yani. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nin yeni dizisi. Ben ilk iki bölümünü izledim sadece ama evet, e, hani görsel efekt anlamında çok büyüleyiciydi mesela.
Amazon'da mıydı?
Hani bu, bu tür manzaralar insanın hani duygularını harekete geçiriyor. Gerçekten güzel.
Evet. Belki de yani iki bin yirmi ikinin son filmler arasında en dikkat çekici film Avatar
Hı hı.
Kesinlikle.
ikinci filmi.
Bir sonraki filmden ben bahsedeyim.
Bir sonraki filmden buyur Mehmetciğim.
Ee, Bones and All adında bir filmden bahsetmek istiyorum. Kemikler ve Her Şey. Luca Guadagnino'nun e, yeni filmi. İtalyan yönetmen Amerika'da bir film çekmeye karar verdi iki bin yirmi birde. E, filmin konusu da e, ona değer veren herkesi öldürme eyleminde bulunan bir kadın hakkında aslında.
E, bu kadının aşık olması bir adama. E, film biraz ilginç ama ben çok merak ediyorum çünkü Luca Guadagnino'nun kötü bir iş yapacağını düşünmüyorum. Daha önce The Big Hmm. Daha önce bir filmi vardı. E, ardından da Call Me By Your Name adında bir film daha çıkarttı. Sonra bir dizi çıkarttı. E, ve hepsi başarılıydı yani. Ben hepsini çok çok beğendim. İşleri güzel.
Hı hı.
Yani mutlaka Call Me By Your Name'i izlemelisiniz.
İzleyebilir. O hangi tarihte çıkıyor? Aralığın.
O iki bin on yedide çıkıyor.
Çıktı. Evet.
Şey Bones and All'da mutlaka izlemelisiniz.
Hı hı.
Luca Guadagnino'nun başka bir filmini söyledim size. Yani yönetmen hakkında referans alabilirsiniz çıkmadan önce.
Çok iyi olur.
Yani <clears throat> Call Me By Your Name iki bin on yedideki filmi. Ee, Bones and All'da Aralık'ta, hatta Kasım'ın sonunda çıkartacağı filmi Yam Yam filmi aynı.
Yam yam.
Yam yam filmi.
Yam yam.
Geldi dedi ben yam yam filmi anlatacağım. Dedim ne yam yam filmi ya? <laughs> Ay.
Evet.
Benim filmim.
O zaman senin filmini dinleyelim.
Ee, The Pale Blue Eye filmimin ismi.
Hı hı.
Ee, çok sevdiğim bir yazar var. Ee, şair ve hikaye yazarı Edgar Allan Poe.
Anlatıyor da duruyor.
Evet.
Anlatıyor da duruyor demek.
Anlatırım dururum her zaman.
<laughs> Edgar Allan Poe.
Çünkü e, hani hayatımda çok büyük bir yeri var. Hem de çok çok seviyorum yani eserlerini.
Çok seviyorsun. Belli de ediyorsun bize, evet.
Ee, ya büyük ihtimalle bütün şiirlerini okumuşumdur. Bütün öykülerini olmasa da. Ee, evet.
Bugün de biz, biz bekliyoruz onu.
Ee, bu haberi aldığımda, filmin haberi aldığımda çok yükseldim gerçekten. Çünkü e, Edgar Allan Poe'nun e, başrollerde başrolde yer aldığı bir film çekilecek. E, yönetmeni Scott, Scott Cooper olacak bunun. E, oyuncular da dedektif rolünde e, Christian Bale. Yani zaten başlı başına beni çok heyecanlandıran bir isim kendisi.
Oo.
Yani e, rolün hakkını veremeyeceği gibi hiçbir fikir yok aklımda direkt. Ben eminim iyi oynayacağını Christian Bale'ın. E, Edgar Allan Poe rolünde de Harry Melling var. Yani gerçekten muazzam bir cast seçimi.
Evet, yani fotoğrafına bakabilirsiniz. Gerçekten benziyor yani karakter.
Evet. Hani Edgar Allan Poe ile Harry Melling'i yan yana koyarsanız e, hani bir göz yapısı dışında, hani gözün yapısı dışında biraz içeriye doğru göz. Onun dışında gerçekten alın yapısı vesaire aşırı benziyor.
Evet.
E, The Pale Blue Eye e, şunu anlatıyor bize. E, genç bir öğrenci var, tamam mı? Bu genç öğrenci işte Edgar Allan Poe. West, West Point'te A B D Askeri Akademisi var. Burada meydana gelen gizemli cinayetler söz konusu. Augustus isimli e, dedektif yani Christian Bale e, bu davaları çözmeye çalışıyor. Bu sırada da Edgar Allan Poe yani yazardan e, destek alıyor. Ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Aslında bu öykü zaten Edgar Allan Poe'ya ait. Yani Edgar Allan Poe tam anlamıyla diyemem çünkü biraz e, net bir öykü değil. Tam şu öyküdür diyemem ama hani biraz birleştirmeler söz konusu. Edgar Allan Poe'nun e, yarattığı Augustus, Augustus Dupin adlı, Augustus Dupin adlı e, şey, e, dedektif, tarihin de ilk dedektif öyküsü bu arada. İlk dedektifi denilebilir edebiyat tarihinin.
Hı hı.
Hı hı.
Sherlock Holmes'ten de öncesi, onun atası. Onunla birlikte kendi yarattığı karakterle birlikte yazar davalar çözüyor filmde.
Ne diyorsun ya?
Ha, gerçekten muazzam ve Çok gotik de bir havası var yani. Mesela e, aynı aynı şekilde e, daha, daha önce Johnny Depp'in oynadığı Washington Irving'in, yani Amerika'nın ilk belki de korku fantezi öyküsü Uykulu Kuytu Söylencesi'nin e, filmi vardı.
Hı hı.
Hani kitabından daha iyi bir filmdi bence. Oradaki oradaki gotik hava gibi bir hava sunuyor bize. Çok gotik bir havası var gerçekten. E, karanlık, sisli ve zaten o zamanki şeyin sanırım bilmiyorum e, Philadelphia mıydı? Tam olarak bilmiyorum konumunu. Oralarda geçiyor.
Hı hı.
Ee, hani gerçekten çok karanlık bir havası var. O zamanki Amerika'nın karanlık durumları işte e, veba salgını vesaire. Zaten Edgar Allan Poe da kendisini ve eşini e, ve, ve eşini vebadan kaybetti vesaire. Bununla ilgili çok fazla şiir var. Belki de şiirlerin yarısı bununla ilgili. Beni gerçekten hatta Avatar'dan daha çok <laughs> yükseltti diyebilirim film. Çünkü e, duygusal bir bağım da var. Ee,
Yani yönetmen de aslında çok uygun bunun için Scott Cooper.
kesinlikle.
Çok fazla karanlık film, yani biraz daha gölgeli film çekmeyi seviyor.
Kesinlikle.
Teması böyle karanlık olan filmleri.
Kesinlikle. Yani
Yani bayağı uygun olmuş bence.
ben bu filme aşırı aşırı e, şeyim. Sanırım ismi de e, yani doğru bir yorum bilmiyorum. The e, Pale Blue Eye da sanırım bir öyküsünden alıntı yanlış hatırlamıyorsam.
Edgar Allan Poe'nun.
Hı hı.
E, işte mavi gözleri yüzünden, ev sahibinin mavi gözleri yüzünden cinayet işleyen bir e, kiracı vardı. Sadece mavi gözleri yüzünden onu öldürüyordu. E, sanırım oradan bir alıntı e, ismi de. Yani bahsedeceğim şeyler bu kadar kısacası.
Hı hı.
Hani benim için hem duygusal anlamda çok e, ayrı yeri bir olacağını düşündüğüm film. Umarım beklentilerimi çok iyi bir şekilde karşılar, yoksa benim için büyük bir hayal kırıklığı olacak.
Umarım.
Uzun zamandır bekliyordum bir Edgar Allan Poe filmi.
Karşılar. Karşılar karşılar.
Karşılar ya. İsimler güzel.
Evet.
Vay, isimler güzel. Anlattığın hikaye örgüsü de çok güzel, ilgi çekici. İzleyicilerin de bence ilgisini çekmiş olabilir. Anlatacağınız başka film var mı? Yoksa ortak filmler de neredeyse bitti. Çünkü hepsini anlatacak vakit de az.
Bakalım biraz daha.
Bakalım isterseniz. Şöyle.
Yani çok fazla film çıkacak. Tabii hepsine konuşmamız mümkün değil.
Evet, toplamda evet.
Ee, birkaç ortak film belirlemiştik daha önceden.
Hı
Hani bunlarla teker teker konuşalım demiştik. Sanırım aslında e, hani konuşabileceğimiz hemen hemen kendi bilgi dağarcığımızda her şeyden konuştuk sanırım.
hı.
Yani hemen hemen öyle düşünüyorum.
E tabii.
Toplamda yirmi yedi film gibi bir sayı var. on biri Türk, on biri yabancı, beşi de animasyon.
Evet.
Bunlar arasında bizim kendi seçtiğimiz, daha çok ilgimizi çeken filmleri size anlattık, aktardık. O zaman programın, daha doğrusu bir programın daha sonuna yavaştan
Hı hı.
Evet.
gelelim. Mehmet öyle bakayım sanki bir şey daha ekleyeyim.
Yo ben <clears throat> benim diyeceğim bir şey yok.
<laughs> Eklemek istiyorsan ekle. Bir şarkı söyle bize. <laughs>
Yok yok teşekkür ederim.
O zaman son sözlerimizi söyleyelim. Programımızı yavaştan kapatalım ama e, senle başlayalım. Evet, ekleyeceğim bir şey varsa.
Ee, yok ben izleyen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle aileme ve sevdiklerime.
Ee, ben Mehmet Erdal Kılınç. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ee, Ben Gafur Şafak Akgül, bu programın sunucusu. Ee, Geçen hafta değil, bir önceki haftadaki programımızda sinemaya değil ama dünyaya damgasını vuran bir adamın sözünden bahsetmiştik. Bu haftayı da güzel bir şiirle kapatacağız. Miraç'ın anlattığı filmler arasındaki öyküsünü yazan isimden.
Evet.
Buyur bakalım Miraç'cığım.
Evet. Ee, ben Miraç. Ee, öncelikle yayın izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi benim için çok önemli bir kişiydi ve Edgar Allan Poe'nun e, Rüya İçinde Rüya şiirinin çok küçük bir pasajıyla kapatmak istiyorum.
Çok güzel olur.
Günlerim hep hayal içinde geçti. Yine de eğer umut bitmişse, bir gün veya gecede, gelecekte ve hiçlikte, bu yüzden mi her şey biter? Gördüğümüz ya da göreceğimiz rüya içinde bir rüyaya döner. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi günler.